Kün, Çin, Mete Han'ın torunu Lao Sheng'in oğludur. Babasının ölümünden sonra Hun tahtına çıkmıştır. Hun İmparatorluğu'nun gücü hala etkileyici olsa da Kün-Çin dönemi imparatorluğun yavaş yavaş zayıflamaya başladığı bir dönemdir. Bu dönemde Çin'deki Han Hanedanı Hunlara karşı hem askeri hem de diplomatik yollarla üstünlük kurma çabasındaydı. Kün-Çin, Han İmparatorluğu'na karşı baskı politikasını sürdürmüştür. Ancak artık Çin ekonomik ve askeri olarak güçlenmeye başlamıştı. Kün-Çin döneminde Hunlar hala zaman zaman Çin'e akınlar düzenlemiş, Çin ise hem askeri harekatlar hem de diplomatik evliliklerle Hunları etki altına almaya çalışmıştır. Bu dönemde Çin, hediye adı altında vergi göndermeyi zaman zaman reddetmiş, Hunlar ise buna karşılık sınır bölgelerine akınlarda bulunmuştur. Ancak Kün-Çin döneminde Hunların askeri gücü yavaş